Taş gibi yoğurt mayalıyoruz. Nasıl mı? Öncelikle sütün kalitesi, süt çok önemli. Ben Jersey süt kullandım. Jersey süt bu konuda gerçekten çok başarılı. Hem çok fazla kaymak çıkıyor, hem çok kaliteli, hem de yoğurtlar gerçekten taş gibi oluyor. Yani yoğurdunuzun yapılış aşaması değil de sütün kalitesi çok önemli oluyor bu konularda. Sütü çok fazla kaynatmadım. Yani biraz kaynadıktan sonra kapattım. Yani çok fazla kaynatmaya da gerek olduğunu düşünmüyorum. Bir 10 dakika, 15 dakika kadar kaynasa benim için yeterliydi. Süt biraz soğuduktan sonra elinizi, yani mesela serçe parmağınızı içine daldırıp bir 7 saniye kadar tutabiliyorsanız, yani 7 saniyeden sonra yakıyorsa süt mayalanmaya hazır demektir. Ben sütüm az olduğu için kavanozlarda mayalamayı tercih ettim. Böyle kavanozlara koyduktan sonra bir kaşık kadar maya koydum ve karıştırdım. Fırına koydum. Fırın kapalı olacak tabii ki, açık değil. Fırına koydum ve bir gece kadar beklettim. Üzerine de bir bez örttüm. Ve bir gece beklettikten sonra biraz da buzdolabında bekletiyorsunuz. Gerçekten taş gibi, taştan farksız, gayet kaliteli bir yoğurt elde ettim. Ben genellikle böyle bu şekilde hani yemiyorum da çocuğum da yemiyor zaten. Ayran yapıyorum. Ayran olarak içiriyorum. Yani aynı kaliteyi, aynı vitamini alır diye düşünüyorum. Neyse, sormak istediğiniz sorular olursa yorumlarla belirtin. Ben de cevaplayayım. Bu sütleri nereden bulabiliriz diye düşünüyorsanız çiftliklerde falan bulabiliyorsunuz. Yani araştırmanızı tavsiye ederim onu. Ama ben gayet memnun.